Adnan Bey, her gece P K K aleyhine sözler sarf ediyorsun. Ama bak P K K yine bu gece yapacağını yaptı Murat Demir. E, insanlar uykudan uyanması lazım. Ben mesela resimlere bakıyorum, gayet sakin insanlar. Bomba patlıyor, yine sakin. Ya derin bir uyku var. Allah insanları uykudan uyandırmaya çalışıyor. Fark etmiyor adama. Yanında bomba patlıyor, onu büyük bir heyecanla sanki maç anlatır gibi anlatıyor. Çünkü bomba kendine isabet etmemiş. İsabet etse bile onu e, bir magazin haberi gibi anlatıyor. Yani o uykudan bir türlü uyanamıyor. Uykudan uyanıncaya kadar olaylar devam eder. Yani insanlar tamamı uykularından, bu derin uykularından insanlar tamamen uyanıncaya kadar olayların devam edeceğini Peygamberin hadislerinden görüyoruz.